Üsküdar Belediyesi tarafından afete dirençli Üsküdar paneli yapıldı. Panelde afet risklerinin azaltılması, kentsel dönüşüm projeleri, tarihi yapıların korunması ve Üsküdar'ın afetlere hazırlık planları gibi önemli konular masaya yatırıldı. Maltepe Belediyesi Düzce depreminin yirmi beşinci yıl dönümü ve on iki Kasım Afete Hazırlık Günü'nde gezici deprem simülasyon eğitim tırı Maltepe'ye getirdi. yedi iki nokta büyüklüğünde depreminde canlandırdığı tırda çök, kapan, tutun hareketinin deprem esnasında doğru yapılmasının zemini oluşturuldu. Kartal Belediyesi ara tatil nedeniyle Kartal Belediyesi'ne bağlı kültür merkezlerinde düzenlenen etkinlikler ile çocuklara eğlenceli vakit geçirebilecekleri etkinlikler düzenliyor. Programda parktaki gizemli ziyaretçi Ayşecik, Nasrettin Hoca ve hikayeleri, Süper Patates ve Kaçak Bezelye şarkı yarışması, İki Çocuğun Mücadelesi ve Biz Kocaman Bir Aileyiz gibi tiyatro etkinlikleri yer alıyor. Tuzla Belediye Başkanı Eren Ali Bingöl, Evliya Çelebi Mahallesi'ndeki saha çalışmalarını yerinde inceledi. Başkan Eren Ali Bingöl çalışmalarla ilgili bilgi aldı. Bingöl, Tuzla'mızın sorunlarını komşularımızdan ve esnafımızdan dinliyor, yerinde çözüyoruz. Evliya Çelebi Mahallemizde devam eden asfalt yenileme çalışmalarımızı muhtarımız Sertan Özcan ile birlikte yerinde inceledik dedi.